Artık ne buyuracağını sen düşün. Melike Belkıs, hükümdarlar bir memlekete girdiler mi orayı perişan ederler ve halkının ulularını alçaltırlar. Herhalde onlar da böyle yapacaklardır. Ben şimdi onlara bir hediye göndereyim de, bakayım elçiler ne gibi bir sonuçla dönecekler, dedi. Hüdhüd'ün kendisine ulaştırdığı mektupla Süleyman aleyhisselam'dan, bana karşı baş kaldırmayın, teslimiyet göstererek bana gelin mesajını alan Belkıs, durumu halkının ileri gelenleriyle istişare kuruluyla görüşmüş, neticede Süleyman aleyhisselama elçiler gönderip, kıymetli hediyeler takdim ederek onun baskısından emin kalma kararını vermişti. Hazreti Süleyman ise onların hediyelerine güvendiklerini anlamış.